Herkese merhabalar. İlk göz ağrımız PromoSEED'in ikinci yatırım turunun da başarıyla bitirmenin gururu içerisindeyiz. Ee, çok değerli bir proje. Ülkemiz için, dünya için çok kıymetli işler başarıyorlar. Biz de bu yatırım turunda ikinci defa başardığımız için ve buradan alınacak fonla birlikte çok daha güzel yerlere gideceğimiz için çok heyecanlıyız. Bu turun ayrı bir özelliği de vardı. Hakan Bey, Kemal Bey ve ben e, aktif olarak destek olacağız PromoSEED ekibine. Yatırımcı ilişkileri, strateji ve pazarlama gibi konularda. O nedenle PromoSEED zaten ilk yatırım olması vasıtasıyla bizim girişimimizdi. Şu an hepten bizim girişimimiz oldu. Onlarla birlikte bu çalışmaları yaptığımız için çok mutluyuz. Bugün yine benim en sevdiğim yayın olan kutlama yayınında e, kurucu ortakları sahneye alacağım şimdi. E, aralarında yolda olanlar var, yolda bağlanacaklar. E, hepinizin malumu bayram arifesine yaklaşıyoruz. Ben hemen kendilerini yayına almak istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Herkese e, teşekkürler.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, böyle güzel, samimi bir giriş yapmak istedim. PromoSEED zaten bizim girişimimiz. Ee, kendimize de fon bulmuş olduk aslında. Ee, hayırlı uğurlu olsun hepimize.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Enes Bey.
Ee, Mustafa Çetin de bağlandı. Hoş geldiniz hocam siz de yayınımıza.
Hoş, hoş bulduk ya, kusura bakmayın arkadaşlar, biraz geç kaldım galiba.
Estağfurullah, hiç sorun değil. Biz de yeni başladık. Ee, yatırım turu soru cevap yayınında zaten birlikte bayağı bir sohbet etmiştik. Ee, başarıyla da sürecimizi tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel işler olacak bundan sonra. Ben e, sıra sıra sizin duygularınızı öğrenmek istiyorum. Yani bu yatırım turuyla birlikte ne hissettiniz? E, PromoSEED hayatında neler değişecek? Kendi bakış açınızdan tek tek dinlemek isterim. Semih Hocam'la başlayabiliriz.
Ee, teşekkürler. Ee, Enes Bey, baştan beri fonbulucunun desteğini hep arkamızda hissettik. Ee, biz laboratuvar çalışmalarını tamamladık, yaptık ama e, bir e, destek olmadan da e, ivmelenmek mümkün olmuyordu. Bunu fonbulucuyla sağladık. O yönden her yönüyle teşekkür ediyoruz tüm desteklerinizden dolayı. Birinci turumuzu başarıyla geçtik. Bu ikincinin de başarılı olması çalışmalarımızı daha da ivmelendirecek. Birinci amacımız e, üretim tesisini kurmaktı zaten. E, e, kitle halde üretip e, her tarafa satabilmek için. E, bu fonlamayla da e, bu üretim tesisini e, tüm detaylarıyla kurabileceğimizi ümit ediyoruz. İnşallah bu, bu yönde e, tüm çalışmalarımızı en detaylı şekilde yapacağız. E, sonrasında da zaten üretim kendiliğinden gelecek. E, ürünlerin tanıtımı da yapıldı zaten bu yönüyle ilgili.
Hı hı.
E, gönderdiğimiz çiftçilerden dönüşler de hep pozitif oldu. İnşallah sonrasında da daha başarılı oluruz. O yüzden tüm destekler için Fonbulucu'ya teşekkür ediyorum.
PromoSEED aslında en çok soru alan girişimlerden de bir tanesiydi. Hep siz cevapladınız. Ee, sorular beğendiniz mi? Nasıl yaklaştı yatırımcılar?
Ee, evet, yani yatırımcıların tabii ki kafasında önce bir tereddüt oluyor. Ee, acaba background'ı iyi mi ya da sıradan bir şey mi olacak? Ee, bizim cevapladığımız, ya en azından şahsen benim cevapladığım kısımlar bilimsel altyapısıyla ilgili cevaplamalardı. Mustafa Başaran hocamın da bu konudaki destekleriyle birlikte e, cevapları e, çiftçilerin ya da yatırımcıların istediği şekilde detaylarıyla birlikte verdik. Dolayısıyla da e, yatırımcılarımız ikna oldu. Teşekkür ettiler. Biz de kendilerine teşekkür ettik. Bunu, bu yönüyle de başarılı oldu.
Hayırlı olsun tekrar. Mustafa Başaran hocama dönelim.
Sağ olun.
Onun da düşüncelerini alalım.
Vallahi çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tebrik etmek lazım. Gerçekten bu işi çok iyi yapıyorsunuz.
Olsun.
Bu fonlamanın tabii ki başarılı olması çok önemli. Siz de biliyorsunuz ki PromoSEED üretim yapıyor ve satıyor ama üretimi fason üretim. Başka firmalar aracılığıyla yapıyor bu üretimi. Ve en büyük üretimde üretim alma şansınız yok. Yani üretim argesi de çok önemli. Sadece ürün geliştirme değil, e, piyasaya sunduğunuz ürünün de mükemmel e, özelliklere sahip olması lazım. Çok kaliteli olması lazım. E, şimdi ne yapacak? Tabii ki bu, bu elde edilen fonla e, kendi üretim tesisini kuracak öncelikle. E, en azından önemli bir kısmını kuracak.
Hı hı.
E, ve biz e, çok daha kaliteli üretim yapmayı garanti etmiş olacağız. Müdahale edeceğiz. E, ürünün geliştirilmesi etkinliği konusunda da gerçekten orada üretim argesinde çok iyi işler yapılacak. E, bu, bu işlerde arge bitmez. Yani var olan ürünün dahi geliştirilmesi gerekir.
Hı hı.
E, işte Semih Hocam'ın da desteğiyle bu ekonomik sıkıntı da ortadan kalkınca ben çok iyi işler çıkacağını düşünüyorum. Semih Hocam çok güzel bir noktaya değindi. Fason üretim dahi yapmış olsak birçok bölgeye ürünlerimizi gönderdik çiftçilere. Gerçekten çok iyi sonuçlar aldık. Hangi yolda ilerlememiz gerektiğini biliyoruz artık.
Hı hı.
Ee, İnşallah çok iyi noktalara gelir. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Evet.
Herkese saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Mustafa Çetin hocamla devam edelim.
Enes, ben de hem beni duyuyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben e,
Devam ediyorum arkadaşlar.
Hakan, e, Hakan Bey'e e, ve tüm fonbulucu ailesine gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bizim için e, çok e, güzel bir deneyim oldu. E, ya aslında ikinci deneyim ama bu daha önemli bir deneyimdi. Bu sefer daha ciddi bir e, biliyorsunuz fonlama üzerinden gittik ve bunu da çok başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yani hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim fonbulucu için. Yani sadece bizim için değil, fonbulucu inşallah e, Türkiye'deki birçok böyle ümit vaat eden e, projeler için e, bu önemli bir e, çıkış yolu olacak. İnşallah e, ülkemizdeki bu e, ihtiyacı da önemli bir şekilde karşılayacak. Hepinize e, hasreten teşekkür ediyorum. Başta Hakan Hocam olmak üzere. Diğer taraftan biz fonlandık şimdi. E, ve işte her şeyden sonra, başarıdan sonra yeni bir e, yeni büyük işler başlıyor. Planımız da öyle inşallah. E, yeniden işte üretim tesisi kuracağız. Pazarlamada her şeyde yeni e, yeni durum pozisyonumuza göre bizim e, yani yeni pozisyonlar almamız gerekiyor. Bu her e, alanda, hem marketingde hem üretimde hem idarede, ki bununla ilgili zaten altyapılarımızı da gerçekleştirdik. Bu aldığımız e, kaynağı da bunu e, hızlı bir şekilde yönlendirip inşallah bu yönde çalıştıracağız. Diğer taraftan e, şimdi e, Semih Hocam ve Mustafa Hocam şeyin iyi haberlerini verdi. İşte bizim e, ve gönderdiğimiz ürünlerin e, ürünlerle ilgili gerçekten bütün e, kullanıcılardan iyi haberler alıyoruz. Bu da çok sevindirici bizim için. Çünkü aslında fonladığımız olay ürün ve onun kalitesi, e, onun e, geri dönüm, geri dönüşümlerinde böyle güzel olması bizi sevindiriyor. Bir diğer olay ise bu marketing konusunda e, Antalya'da bu sıvı mikrobiyal gübre konusunda e, Türkiye'deki en büyük e, tüccarlardan birisi Mustafa Hocam sağ olsun bizi tanıştırdı, Ersin Bey. Ersin Bey beni bir, bir saat önce aradı. E, dedi ki hocam artık biz sizinle burada arkadaşlar var, sesi açıyorum dinlesinler. Biz sizinle devam etmek istiyoruz. Bize bir an önce e, bir e, profesyonel bir sunum istiyoruz sizinle ilgili diye. Ben de bu olaydan da bahsettim. Fonlandığımızı, artık daha iyi, daha güçlü bir şekilde geleceğimizi söyledim. Mustafa Hocam haberin olsun. Şey, Ersin Bey hızlı bir şekilde şey istiyor.
Vallahi çok sevindim hocam, ben yeni duyuyorum. Harika, süper.
Sunu, sunumda da biz destek oluruz.
E, yirmi ikisinde evet yirmi ikisinde e, sunum
Evet, Bursa yöresinde de ya ben de söyleyeyim hocam bir haber.
e, yirmi ikisinde sunum istiyorlar.
Ee, Bursa bölgesinde de hocam, Bursa, Marmara, Güney Marmara bölgesinde de yine çalıştığımız bir arkadaş, deneme sonuçları çok iyi geldi. Biz fiyat listelerimizi gönderdik. O, o da Güney Marmara'ya, hatta Ege'ye kadar açılacak. Ee, yakında ürün siparişlerini geçmeye başlayacaklar.
Bu arada birkaç gün önce de hocam bir şey, Hakim hocama şey yapmadan birkaç gün önce Mustafa hocam Manisa bölgesinden bir vesileyle bir arkadaşla tanıştık.
Abdülhakim Hocam'ı da dinleyelim, sonra Hakan Bey'e bağlanacağız.
Onlar da e, kendilerinin orada büyük bir tüccar olduğunu söyledi. Görüşelim falan e, dedi. Tam o günde Manisa'yı sel basmış. Onlara görüşeceğiz. Bir daha e, şey yapmayacağız.
Olsun, güzel.
Muhtemelen e, onların bir sıkıntıları var. Onlar da e, bizimle çalışmak istiyorlar. Bu böyle yeni güzel haberler de var öte yandan.
Süper. Canlı yayında çok güzel oldu.
Azıcık geri gidebilir misin? Azıcık.
Harika.
Hakim Hocam sizi de dinleyelim, sonra Hakan Bey'e bağlayacağım. Fonbulucu ofisine.
Tamam. Ben de öncelikle Enis sana, Kemal, Hakan Bey ve tüm fonbulucu ekibine gerçekten teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Çok büyük bir iş başardı. İnşallah PromoSEED teknolojisi olarak zaten güveniyoruz. O konuda en ufak bir endişemiz yok. Türk tarımına, tarımın ötesinde biyoteknolojisine inşallah büyük bir katkı sağlama heyecanı ve ümidini taşıyoruz. Ancak bu sadece bir şirketin fonlanması veya üretimi değil, aynı zamanda bir model, bir startup'ın bir güzel bir fonlama mekanizmasıyla bir yerlere gelmesinin de çok güzel bir örneği olacak ki bu heyecan hem PromoSEED hem fonbulucunun hem de destek veren diğer tüm yapıların ortak bir başarısı olacak.
Hı hı.
Tabii en büyük başarılardan birisi de yatırımcılarımızın, yani bu güveni e, sağlamaları, taşımaları nedeniyle heyecanı birlikte taşıyacağımız iki bin beş yüz yeni ortağımız neredeyse oldu öncekilerle birlikte.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çok mutluyuz. Burada teknolojimize belirttiğimiz gibi, hepimizin söylediği gibi güveniyoruz. Ancak daha profesyonel bir ekip, bir e, yerli e, ve gerçekten teknolojik bir üretim altyapısı kurularak çok daha ileri hedeflere hep birlikte ulaşma heyecanını taşıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Hakan Bey'i de bağlıyorum fonbulucu ofisinden.
Hı, tamam. Tamam.
Evet Hakan abi bağlandın. Sesimiz geliyor mu? Ee, biz duyamıyoruz. Ee, sesin gelmiyor. Bir tekrar kontrol ederseniz.
Şu an gelmiyor. Siz düzelt, bir düzeltmeye çalışın, tekrar alayım ben sizi. Herhalde bir ufak bir kopukluk oldu. Ee, tekrar bağlanana kadar başka bir bilgi vermek isteyen varsa onu alabiliriz. Ee, bağlanmalarını bekliyorum bir yandan. Evet, odamız basıldı şu an canlı yayında. Ee, buyurun. <laughs>
Merhabalar. Herhalde e, şu ana kadar yaptığımız en kötü kutlama yayınını yapıyoruz. Mustafa Hocam yüz yirmi kilometre hızla giderken canlı yayına bağlanıyor. Abdülhakim Hocam herhangi e, şoför koltuğunda değil ama aracı kullanmaya devam ediyorlar. Mustafa Hocam susamış. Semih Hocam sağ olsun bir o oturmuş <laughs> yerinde. Tabii ki e, işin esprisi bu. E, kutlarım, gerçekten e, istediğimiz e, fonlamaya ulaştık. Buyurun Mustafa Hocam.
Sesiniz kapalı, açabilir misiniz?
Mustafa Çetin Hocam sesiniz kapalı.
Hakan Hocam, e, te-, merhaba tekrar. E, ekip diyorum çalışıyor, o yüzden arazide yani ne kadar çalışkan bir ekip olduğumuzu görüyorum.
Tabii tabii onun far-, farkındayım.
Herkes, herkes direksiyonda, ben daha yeni bıraktım direksiyonu.
<laughs> Tabii bu önem, önemli bir an. E, girişimciler e, çalışıyor. Onu, onu görüyoruz zaten. Sağ olun, e, kolaylıklar da dilerim size. E, bu tabii ki tarihe bir not olarak düşecek. Bu e, sürekli kalacak bu yayın. Onun için de böyle o notları düştüm. PromoSEED bizim tabii Türkiye'de kitle fonlamasını başlatan ilk kampanyaydı. E, o yüzden büyük bir misyonu vardı. E, Türkiye'de yine ikinci kampanyayı yapan ilk kitle fonlaması kampanyasını gerçekleştirmiş girişimdi. Böyle birçok ünvanı vardı. Ama bu ünvanlara gerçekten ciddi bir tutar da eklemiş oldu. Şu anda Türkiye'de e, ikinci büyük e, kitle fonlama kampanyasında paranın aktarılacağı girişim oldu. Tabii büyük bir misyon, e, daha doğrusu e, görev de verilmiş oldu yatırımcılar tarafından. iki bin iki yüzden fazla yatırımcı e, Promoseed'den çok şeyler bekliyor. İnşallah önümüzdeki dönemde zaten biz de e, fonbulucu ekip olarak sizin bütün o e, başarı hikayenizde yer alabilmek için e, ekibimizle de yer, e, e, ne, ne denir ona, e, destek vereceğiz. İçerinin içinde olacağız girişimin. E, bu noktada da e, çok güzel işler çıkacağından hiç şüphem yok. Çok ihtiyaç var size. Kimyasalın e, azaltılması gerekiyor. Onun hepimiz farkındayız gübre kullanımında. Dün Tarım Bakanlığı'ndan ziyaret aldık biz. Tarım Bakanımızın danışmanları geldiler ve onlara aslında e, tarım teknolojileri girişimlerinin nasıl finansmana erişeceği noktasında size örnek olarak anlattık. E, gerçekten bu örneğin de bir başarı hikayesine dönüşeceğinden hiç şüphem yok. E, yolunuz açık olsun iki anlamda. Hem girişim olarak yolunuz açık olsun, hem Mustafa Başaran hocamın, Abdülhakim hocamın yolları açık olsun. <laughs> Onlar hareket halindeler. E, kutlarım efendim sizleri.
Ya ben söze tekrar çok giriyorum ama gireyim.
Teşekkürler, sağ olun.
Yol, yolunuz, yolunuz açık olsun değil, yolumuz açık olsun. Hakan Hocam artık hep beraberiz.
Doğru, doğru.
Kesinlikle.
Haklısınız.
Hep beraber, e, hep birlikte gücümüzü göstereceğiz.
Teşekkürler.
Hep birlikte Türkiye olacağız inşallah.
İnşallah, inşallah efendim.
İnşallah.
Tekrar hayırlı olsun. Ben ayrılayım. Ee, yayında ses sorunu çıktı. Hemen Enis'in yanına gelip gel, geliverdim. Ee, şimdi ikiz gibi olmayalım. Enis'e ekranı bırakıyorum. Hoşça kalın.
Ee, çok teşekkür ederiz yayına da katıldığınız için. Ee, bu kutlama yayınları biraz son dakikada da oluyor, e, planlama gereği. E, hepimize hayırlı olsun. Umarım e, birlikte güzel başarılara imza atarız. Ee, belki üçüncü, dördüncü yatırım turunda PromoSEED'in daha da global e, merkezini açacağımız, global üretim tesislerini açacağımız turlar da yaparız belki. O yüzden e, yolculuk burada da bitmiyor. E, çok teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Enes, çok teşekkür, Enes sana da çok teşekkür ederiz. E, tüm ekibinize, hepiniz sağ, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, bu e, şeyleri inşallah hep birlikte daha iyiye gideceğiz.
Çok sağ olun.
Daha iyiye, daha ileriye.
İnşallah hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, sağ olun.
Semih.